Peki kardeşlerim, salih olan insan kimdir? Salih olan insan, malı çok olan insan değildir. Ağzı laf yapan insan değildir. Konum sahibi, mevki sahibi olan insan değildir. Siyaseti bilen insan değildir. Salih olan insan, Allah Azze ve Celle yakınlaşmış, amellerinde Allah Azze ve Celle'yi hatırlatan, hayatıyla ahireti bizlere hatırlatan, muhasebe ettiren ve bizi salih amellere yönlendiren, onun yanında kaldığımızda hem ilmi olarak hem amel olarak hayatımızda bir şeylerin arttığı kişidir. Eğer etrafımızda böyle insanlar varsa bu insanlara dört elle yapışmamız gerekir. Eğer etrafımızda böyle insanlar yoksa o zaman böyle insanları bulmaya gayret göstermiş olacağız. Çünkü salih olan insanlarla beraber olmak Allah Azze ve Celle'nin emridir. Ya eyyühellezine amenuttakullaha ve kunu ma'as sadikin. Ey iman edenler! Allah Azze ve Celle'den korkun, sadık olanlarla beraber olun. Allah'a karşı sadık, görevlerine karşı sadık, salih amellerinde sadık olan insanlarla beraber olun diyor.